Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi serimize devam ediyoruz. Fiilleri, aldıkları edatları inceliyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, farklı ifadeler, hatta varsa atasözlerine bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Fiilleri cümle içinde kullanıyoruz, cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin 62. videosunda acheter fiilini çalışıyoruz. Acheter satın almak demek, bir edat almıyor. Yani acheter quelque chose diye düşünmemiz lazım. Haydi başlayalım. Les 100 verbes les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiil. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. Acheter, Türkçe'ye satın almak, ele geçirmek karşılıklarını verir. Satın almak karşılığını aklımızda tutalım ve iki tane basit cümleyle giriş yapalım. J'achète un journal tous les matins. Ben her sabah bir gazete alıyorum, alırım. Fiilimizi je şahıs zamirine göre présent'da çektik. Türkçe'ye alıyorum, alırım. Karşılıklarını veriyor. Tous les matins sıklık zarfı. Journal, gazete. J'ai acheté le dictionnaire que tu voulais. Senin istediğin sözlüğü aldım ya da satın aldım diyebiliriz. Bakın şuraya çıkartalım. Le passé composé cümlenin zamanı. Yani dili geçmiş zaman. Fiili dili geçmiş zamanda avoir yardımıyla çekiyoruz ve fiilin participe passé'si yani geçmiş zaman hali de böyle. Zaten ö'erle biten fiillerin participe passé'sini bulmak çok kolay. Şöyle düşünün. Fiilimiz ö'erle bitiyor. Acheter, mastar hali bu. Sondaki r'yi attık. Ö'ye bir accent aigu koyduk. Fiilin participe passé'sini bulduk. Başka burada le dictionnaire var sözlük. Que var bizim için önemli. Şuraya çıkartalım. Bu bir pronom relatif. Le pronom relatif yani bir bağlaç. Que Türkçe'ye di, dığı karşılığını veriyor. YDS'de mutlaka karşınıza çıkar. Bunu aklınızda tutun. Bakın burası mı? Hayır, burası değil. Zira tu voulais diyor. Senin istediğin. Di, dığı karşılığı burada. Bağlaçtan sonra gelen kısma bakarsak tu voulais dedik. Burada imparfait var. Yani vouloir'ı tu şahıs zamirine göre imparfait'de çektik. Imparfait geçmişte süren zaman. Bunları bir okuyalım. J'achète un journal tous les matins. Ben her sabah bir gazete alıyorum, alırım. J'ai acheté le dictionnaire que tu voulais. İstediğin sözlüğü aldım.
Geldik acheter fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Buraya yıldız atalım. Her videoda, bu serinin her videosunda tam burada söylüyorum. Terimleri, ifadeleri, deyimleri mutlaka yazın ve ezberlemeye çalışın. Katıldığınız sınavlarda, Delf, Dalf gibi sınavlarda uygun yerlerde kullanmaya özen gösterin. Acheter satın almak demek. Acheter au comptant peşin almak demek. Acheter à crédit taksitle almak. Acheter en gros toptan almak. Zaten gros, gross market diye Türkçe'de kullanıyoruz. Acheter chat en poche gözü kapalı almak demek. Bakın ne kadar ilginç bir kullanım. Bu ifade bir metinde karşınıza çıkarsa ve Türkçesini bilmiyorsanız çözmeye çalışsanız çok garip anlamlar çıkıyor. Mesela chat kedi demek, en poche cepte, cepte kedi gibi satın almak olmaz. Gözü kapalı satın almak demek. Acheter à vil prix sudan ucuza satın almak. Acheter à prix d'or, d'or altın. Servet ödemek, çok para verip almak demek. Acheter une maison clé en main, anahtar teslim ev almak demek. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Acheter satın almak, acheter au comptant peşin almak, acheter à crédit taksitle almak, acheter en gros toptan almak, acheter chat en poche gözü kapalı almak, acheter à vil prix sudan ucuza almak. Pek tabii bunların hepsi satın almak anlamında. Acheter à prix d'or servet ödemek, çok para verip satın almak. Acheter une maison clé en main anahtar teslim ev almak demek. Şimdi acheter yani Türkçe satın almak karşılığını veren fiilimizi farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleriyle iyice pekiştirelim. Fiilin nasıl kullanıldığını iyice öğrenelim. L'année dernière. L'année sözcüğü dişil, o yüzden dernière dedik. Şuradan bölelim, bir zaman belirteci. Mon grand-père m'a acheté un nouvel ordinateur. Geçen sene dedem bana yeni bir bilgisayar aldı, satın aldı. Bakın bana. Burada le pronom complément var. Yani bir tamamlama zamiri var. Me Türkçe'ye bana, beni karşılıklarını verir. Bir yıldız atalım. Hatta şuraya yazayım. Le pronom complément diye tamamlama zamirleri.
Bu konuyu bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. Kartını da ekliyorum. İsteyenler o videoyu izleyerek çalışabilirler. Şimdi şuraya bakarsak cümlenin zamanı passé composé. Nouvelle bir tane sıfat. Pek tabi isme göre akorlayıp değiştirmemiz gerekiyor. Mon mülkiyet sıfatı, grand-père büyük baba. Céline bir özel isim. Va acheter un nouveau sac à dos. Selin yeni bir sırt çantası satın alacak. Şurayı alırsak cümlenin zamanını görebiliriz. Cümlenin zamanı le futur. Proche yani yakın gelecek zaman. Onu da yazalım. Yakın gelecek zaman. Fiilimiz burada mastar halinde. Sac à dos sırt çantası demek. Gördüğünüz gibi eril. Bakın yeni sıfatı burada nouveau. Burada nouvelle şeklinde. Neden? Çünkü sonrasında sesli harfle başlayan bir isim var. Burada sesli harfle başlayan bir isim yok. Ona göre akorladık. Je ne suis pas assez riche pour pouvoir acheter cette voiture. Bu arabayı satın alabilecek kadar zengin değilim. Ne pas negasyonu var. Être fiili, assez yeterince, riche sıfat. Pour edatı için karşılığını veriyor. Pouvoir ebilmek mastar halinde. Acheter mastar halinde. Cette işaret sıfatı. Voiture sözcüğüne göre akorlayıp yazdık. Voiture dişil bir sözcük. Je vais employer mon argent de poche pour acheter les livres dont j'ai besoin. Harçlığımı ihtiyacım olan kitapları almak için kullanacağım. Şimdi şurası futur proche yakın gelecek zamanı gösteriyor. Şuraya zaten koymuştuk. Mon mülkiyet sıfatı, argent de poche cep harçlığı. Zaten l'argent para demek. Poche cep. Cep parası diyemeyiz. Cep harçlığı diyebiliriz. Pour edatı için demek, acheter mastar halinde, les livres kitaplar. Bakın bu bizim için önemli. Buradaki dont pronom relatif. Le pronom relatif. Peki biz neden burada dont pronom relatifini kullandık? Aslına bakarsanız çok kolay. Geçen ifade avoir besoin de birine bir şeye bir şey yapmaya ihtiyacı olmak demek. De olduğu için dont pronom relatifini kullandık. Buraya bir yıldız atalım. Cümleleri tekrar bir okuyalım. L'année dernière, mon grand-père m'a acheté un nouvel ordinateur. Geçen sene dedem bana yeni bir bilgisayar aldı. Céline va acheter un nouveau sac à dos. Selin yeni bir sırt çantası alacak. Je ne suis pas assez riche pour pouvoir acheter cette voiture. Bu arabayı satın alabilecek kadar zengin değilim.
Je vais employer mon argent de poche pour acheter les livres dont j'ai besoin. Harçlığımı ihtiyacım olan kitapları almak için kullanacağım. Hemen farklı örneklerle devam edelim. Tu dépenses tout ton salaire pour acheter des vêtements. Sen tüm maaşını kıyafet almaya harcıyorsun. Kıyafet satın almaya harcıyorsun. Tu şahıs zamirine göre dépenser fiilini kullandık. Acheter burada mastar halinde. Je vais m'acheter un chapeau marron. Ben kendime kahverengi bir şapka alacağım. Bakın yine pronom complément var. Tamamlama zamiri. Mon oncle rêve d'acheter une petite maison au bord de la mer. Amcam deniz kıyısında küçük bir ev satın almayı hayal ediyor. Rêver de, bakın, bir şeyi hayal etmek ya da bir şey yapmayı hayal etmek. Es-tu satisfait de l'ordinateur portable que tu as acheté l'année dernière? Geçen sene satın aldığın dizüstü bilgisayardan sen memnun musun? Tu as acheté dedik. Burası passé composé. Hadi buraya yazalım. Le passé composé yani dili geçmiş zaman. Yine que var. Di, dı karşılığını Türkçe'ye vermesi lazım. Bakın burada. L'ordinateur bilgisayar demek. L'ordinateur portable taşınabilir bilgisayar yani dizüstü bilgisayar. Être satisfait de, den memnun olmak demek. Geçen bu tür ifadeleri de mutlaka yazın ve ezberleyin. Hatta şuraya yazayım ben, daha kolaylık olsun. Être satisfait de quelqu'un, de quelque chose, de faire quelque chose olabilir. Birinden, bir şeyden, bir şey yapmaktan memnun olmak demek. Hemen bir yıldız atalım ve cümleleri tekrar bir okuyalım. Tu dépenses tout ton salaire pour acheter des vêtements. Sen tüm maaşını kıyafet almaya harcıyorsun. Je vais m'acheter un chapeau marron. Ben kendime kahverengi bir şapka alacağım. Mon oncle rêve d'acheter une petite maison au bord de la mer. Amcam deniz kıyısında küçük bir ev satın almayı hayal ediyor. Es-tu satisfait de l'ordinateur portable que tu as acheté l'année dernière? Geçen sene satın aldığın dizüstü bilgisayardan memnun musun? Bol bol örnek yapalım, cümle yazalım, cümle tercümesi yapalım. J'ai acheté un joli cadeau pour l'anniversaire de mon ami Rıdvan. Ben arkadaşım Rıdvan'ın doğum günü için güzel bir hediye satın aldım.
Ben satın aldım. Güzel bir hediye pour için. L'anniversaire de mon ami Rıdvan. Arkadaşım Rıdvan'ın doğum günü için. De ile nin, nın karşılığını verdik, tamlama yaptık. J'ai acheté un livre qui raconte les histoires des savants religieux. Din alimlerinin hikayelerini anlatan bir kitap satın aldım. Yine passé composé, burada qui var. Bunu yazalım. Le pronom relatif bağlaç var. Qui Türkçe'ye en, an karşılığını verir. Sonrasında çekilmiş bir fiil gelir. Önemli zira YDS'de mutlaka ve mutlaka kullanılır. Bakın en, an karşılığı burada. Şöyle yazalım. Eşleştirelim. N'achète pas un nouveau téléphone portable. Yeni bir cep telefonu satın alma. Parce que, çünkü tu n'en as pas besoin. Yeni bir cep telefonu satın alma çünkü ihtiyacın yok. Bakın şimdi. Avoir besoin de. Birine bir şeye bir şey yapmaya ihtiyacı olmak demek. İhtiyacı olmak. Burada de yok. Ne yaptık? Şuraya çektik bakın. En diye. Peki buradaki en ne? Bu bir pronom complément. Le pronom complément yani tamamlama zamiri. Hatta şuraya yazalım yine tamamlama zamiri diye. Tamamlama zamiri. Türkçe'ye aslına bakarsanız ondan gibi bir karşılık veriyor. Bunları da tekrar okuyalım. J'ai acheté un joli cadeau pour l'anniversaire de mon ami Rıdvan. Arkadaşım Rıdvan'ın doğum günü için güzel bir hediye satın aldım. J'ai acheté un livre qui raconte les histoires des savants religieux. Din alimlerinin hikayelerini anlatan, raconter, anlatmak, bir kitap satın aldım. N'achète pas un nouveau téléphone portable parce que tu n'en as pas besoin. Yeni bir cep telefonu satın alma. Çünkü ihtiyacın yok. J'ai acheté, ben satın aldım. Les billets, biletleri, d'aller et retour, gidiş dönüş biletlerini satın aldım. Gidiş ve dönüş. Pour pouvoir acheter les billets du concert, konser biletlerini alabilmek için nous avons attendu, bekledik. Pendant des heures dans l'accueil à la porte, kapıdaki kuyrukta saatlerce bekledik. Acheter mastar halinde. Burada passé composé. Cet ordinateur est tellement cher que je ne peux jamais l'acheter. Bu bilgisayar o kadar pahalı ki onu asla satın alamam. Bu cümlede işimize yarayacak bir sürü şey var. Öncelikle Bakın burada bir işaret sıfatı var. Şuraya yazalım. Adjektif sıfat demek. Adjektif. Demonstratif işaret sıfatı. Demonstratif. Aslına bakarsanız ce işaret sıfatı bu. Ama sonrasında sesli harfle başlayan ve eril olan bir isim geliyor. O yüzden bunu cet yaptık. Bu bir. Başka ne var? Bakın burada şuraya çıkartalım. Le pronom complément yani bir tamamlama zamiri var. Le neye gönderme yapıyor? Onu derken pek tabi cet ordinateur bu bilgisayara gönderme yapıyor. Şöyle yazalım. Ordinateur diye. Başka ne söyleyebiliriz? Bakın burada hemen çıkartalım. Ne jamais negasyonu var. Ne jamais Türkçe'ye asla hiç karşılığını veriyor. Şöyle alalım şöyle. Asla hiç karşılığını veriyor. Hemen bu cümleleri de tekrar bir okuyalım. J'ai acheté les billets d'aller et retour. Gidiş dönüş biletlerini satın aldım. Pour pouvoir acheter les billets du concert, nous avons attendu pendant des heures dans le queue à la porte. Konser biletlerini alabilmek için kapıdaki kuyrukta saatlerce bekledik. Cet ordinateur est tellement cher que je ne peux jamais l'acheter. Bu bilgisayar o kadar pahalı ki onu asla satın alamam. Gördüğünüz gibi acheter fiilinin kullanımı zor değil. Türkçe karşılığı satın almak fiiliyle kullanımı hemen hemen aynı. Birkaç tane daha örnek yapıp tamamlayalım. Rıdvan m'a acheté un grand sac à dos. Rıdvan bana büyük bir sırt çantası aldı. Me pronom komplemanı bana, beni karşılığını veriyor. Cümlenin zamanı satın aldı diye gidiyor. Yani dili geçmiş zaman. Grand bir sıfat, Fransızca'da sıfatları isme göre akorlayıp değiştiriyoruz. Grand büyük demek. Sac à dos sırt çantası, buradaki un karşılığı olarak bir diyebiliriz. Rıdvan ise bir özel isim. La veille de mon anniversaire, mon père m'a acheté un beau vélo. Doğum günümden bir önceki gün. Bakın bir önceki gün şöyle yazalım. Mon père, babam bana güzel bir bisiklet aldı. Bana satın aldı. Me pronom komplemanı beni, bana karşılığını veriyor. Passé composé. Beau bir sıfat. Le vélo ismine göre akorlayarak yazdık. Céline bir özel isim. Achète des vêtements de sport pour son mari. Selin kocası için spor kıyafetler satın alıyor, satın alır.
Faire des achats en ligne, internet üzerinden alışveriş yapmak. Ont augmenté ces derniers mois. Son aylarda ya da bu son aylarda internetten alışveriş yapma arttı. Hadi bunları da okuyalım. Rıdvan m'a acheté un grand sac à dos. Rıdvan bana büyük bir sırt çantası satın aldı. La veille de mon anniversaire, mon père m'a acheté un beau vélo. Doğum günümden bir önceki gün babam bana güzel bir bisiklet aldı. Céline achète des vêtements de sport pour son mari. Selin kocası için spor kıyafetler alıyor. Faire des achats en ligne ont augmenté ces derniers mois. Son aylarda internetten alışveriş yapma arttı. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Serimizin 62. videosunda acheter, Türkçe'ye satın almak karşılığını veren fiili detaylı bir şekilde çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.